Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ışığı yaktım. Hemen şöyle kaloriferimizi de yakalım. Arkadaşlar hava soğuk. Dışarıda güneş olduğuna bakmayın. Evet güneş gözüküyor ama bayağı bir soğuk. Şimdi ben buraya ne getirdim? Türkiye'den getirdiğim fasulye ve patlıcanlar var. Pazara gitmiştim biliyorsunuz. Bunun videosunu sizinle paylaştım. Şimdi bu patlıcanları Ankara'dan mahalle pazarından aldım arkadaşlar. Çok güzeller. Aradan 3 gün geçti. Ben anca bunları yapabileceğim. Bunları karnıyarıklık ilk defa buzluğa yapacağım. İlk defa. Hiç koymadım. Şöyle taze fasulye de aldım. Taze fasulye esasında koydum buzluğa. Güzel oluyor. Ama patlıcanı hiç denemedim. Onu da bu sene yapıp deneyeyim dedim. Şuraya suyumu da aldım. Valla güneş olduğuna bakmayın, cidden çok soğuk. Evde birazcık çamaşır vardı. Onları yıkadım. Sağ solu toparladım. Anca arkadaşlar şimdi bunları temizleyeyim. Ayıklayayım. Bir güzel. Ondan sonra bunları bir su 5 dakika sıcak suyun içine atıp sıcak suda böyle rengi yeşil olunca çıkaracağım. Soğuk suda çalkalayıp bekleteceğim arkadaşlar. Süzülsün. Ondan sonra poşetleyip buzluğa. Bu patlıcanları da soyacağım. Tuzlu suyun içinde bekleteceğim. Yağda kızartıp ondan sonra tekrardan yağını süzdürüp buzluğa atacağım. Öyle yani. Bakalım. Saatimiz bayağı bir ilerledi. Akşam yemeği de yapmadım. Sanırsam hazır. Şuradan taze fasulyeyi yapabilirim. Öyle düşünüyorum ya. Bakalım yanına da bir şeyler bulurum. Dünden yine birkaç parça yemeğim var. Onları da koyarım. Allah bin bereket versin. Oruç. Evet arkadaşlar, patlıcanları soydum. Şöyle içeriden geldim. Fasulyeler de burada. Şimdi ne yapayım ben önce? Şu tencereme bir su doldurayım. Bu suda Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Hatta
Sen ne ara geldin?
Değil mi? Yemeği mi la ya?
Şöyle patlıcanların üzerine tuz bırakacağım.
Bana niye söylüyorsun?
Kamera açık.
Ach so, ben diyorum bana niye?
Arkadaşlara söylüyorum. Türkiye'den getirdiğim şeyleri, şunları temizledim. Patlıcan bir de fasulye.
Kaynatacağım.
Fasulyeyi bir su haşlayacağım.
Tamam. Babama sordun mu?
Babana mı?
Evet.
Ne soracağım?
Haşlayabilir misin diye.
Tövbe yarabbim. Evet, şimdi bunun üzerine de su alayım. Sen ne yaptın? Nasıl? İş nasıldı?
Şükür. Yoruldum geldim çok şükür. Hani şükür yoruldum diye değil. İşi bitirdik.
Aynen, eve geldin yani.
Aynen. Ne pahalı lan fırçalar.
Hı?
Ne pahalı fırçalar.
O fırçalar pahalı oluyor, diş fırçaları bu.
Neyse ben bir ellerimi yıkayayım.
Olur. Hadi gitsen.
Ellerimi yıkayayım.
Ben de bunları suya koyayım.
Tamam.
Şimdi İbo bana yardıma gelir. %100 gelir. Evet. Fasulyeyi de burada. Şurada beklesin. Burada. Birazcık da et koydum arkadaşlar ocağa. Şimdi buzluktan çıkardım. Direkt kaynatmaya koydum. Daha buzlu. Taze fasulye yapacağım demiştim ya akşam yemeğine. Güzel şöyle bol etli bir taze fasulye yapayım. Suyu, tamam, bu da kaynasın. Hatta şuraya yağımı koyayım ben. Bunu arkaya koyayım arkadaşlar. Patlıcanlarımı da kızartayım. Şöyle arka ocağa yakayım. Şurada yağım vardı. Elhamdülillah. Pardon arkadaşlar. Şimdi içinde yağım var ama biraz daha ekleyeyim. Dün patates kızartmıştım. Köfte patates falan yapmıştım. Köfteleri ayrı tavada kızartıyorum. Izgara tavada. Bunun içinde patates kızardı. O yüzden o patates yağının içinde patlıcanları da kızartacağım. Ben şimdi şu patlıcanlarımı şöyle bir ovalaştırarak yıkayayım. Tuz bir geçsin. Tuz niye arkadaşlar? Acısı çıksın diye patlıcanın. Evet, İbo da hapşırıyor. Biz Türkiye'den sanki hasta olup geldik. Bunu ben bekleteyim, kurulayım. Ondan sonra kızgın yağda coz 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 kızartalım. Evet arkadaşlar, şurada da kırmızı pul biber. Kırmızı oluyor tabii ki. Kısacası pul biber getirdim Türkiye'den. Bu pul biber de vakumlu bir şekildeydi.
Ve poşeti açtığımda arkadaşlar nemliydi. Islak demeyeyim ama nemliydi. Ben de bunu böyle bir yağlı kağıda serdim. Fırın yağlı kağıdına. Dün akşamdan beri burada bekletiyorum. Böyle ara ara karıştırıyorum. Kuruması için. Sanırsam yeni yapıldı ve taze taze bu poşetlendi. Ben de dediğim gibi hemen getirdiğim gibi açtım. Vakumluydu. Böyle kurutuyorum. Tadı falan çok güzel yalnız. Acısı da güzel. Kıvamı da güzel. Bir de bir kova yaprak getirdim. Biliyorsunuz Türkiye'de pazara gitmiştim. Sizi de götürmüştüm. Sizlere video yapmıştım. Bağ yaprağı almıştım orada 4 kilo. Getireyim ben. O 4 kilo bağ yaprağını ben kovaya bastım. Geldim arkadaşlar. Salondaydı. Yemek odasındaydı bu. Şöyle bir kovaya bastım. Buraya susuz bir şekilde getirdim. Şu 5 kiloluk turşu bidonları oluyor ya Türkiye'de. Onların içine susuz bir şekilde bastım. Buraya getirdim ve buraya getirdiğimde de bu kovaya koydum. Şöyle içerisine yine turşuluk, yani iyice kapattım, açamıyorum. Salamuralık tuz koydum. Birazcık su ayarladım. Şöyle yine fırın yağlı kağıdı koydum üzerine. Islak kalsın diye. Gözüküyor mu? Heh. Şöyle arkadaşlar, yapraklarım da burada. Suyu bayağı bir var. Ağzına kadar su yaptım. Hani susuz kalmasın, çöpe gitmesin, bozulmasın diye. Şöyle suyu yüzeyine çıkıyor. Evet, etim taştı. Hiç sevmediğim şey oldu. Bunu da böyle bastım. Yaprağım da Türkiye'den geldi. İyi oldu. Evet arkadaşlar, tencerenin kapağını aldım. Eti ben ocağın altını çok açmışım. Hata benim. Birazcık taştı. Hiç de sevmem böyle et falan taştığı zaman ocak, ev çok fena kokuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Sizlere video çekeceğim, anlatacağım diye taşırdım eti. Neyse, şimdilik kıstım. Hatta iyice kısayım. Burada yağım da yanmış. Daldım arkadaşlar. Vallahi daldım. Şimdi ben patlıcanlarımı süzdürmüştüm. Bismillahirrahmanirrahim deyip Bunları güzel bir şekilde pişireyim. Pişirme değil, kızartacağım. Kaşığımı bulamadım arkadaşlar ya. Bir saçlı kaşığım vardı benim. Evet, bu daha alır, bir iki tane daha koyayım. Güzel güzel kızartıp buzluğuma kaldırayım. Fasulye suyu da kaynıyor. Ocak zaten battı. Ocağı temizleyeceğim ben. Şunları da yeni yıkamıştım. Onlar da batmıştı ama neyse. Can sağlığı. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık bırakacağım. Onunla yemek yapayım. Çok az bırakayım. Bu yeter. Birazcık bıraktım. Bu bir su kaynasın. Haşlansın. Evet. Patlıcanların ocağını kıstım ya. Tamamdır. Evet, kamerayı açtım zannettim. Kendi kendime konuşuyorum arkadaşlar. Patlıcanları aldım. İlk attıklarım kızardı. Vallahi kendi kendime konuşmuşum. Fasulyeyi süzdüm. Bilmiyorum fasulyeyi çektim mi? Soğuk su gezdirdim üzerine. Valla kamera nerede bitti bilmiyorum arkadaşlar. Bunun üzerine buraya süzdürdüm ve soğuk su aldım. Şimdi bu soğusun.
Patlıcanlarımın bir postası kızardı. Şurada biraz var. Devam kızartıyorum. Et de şurada kaynıyor. Evet arkadaşlar, şöyle patlıcanlarımı kızarttım. Süzgece koydum. Şu da fasulye. Onu da öyle bir plastiğe koydum. Soğuması için. Hatta şimdi şu karşı tezgaha koyayım bunları. Soğusun. Bunları sonra ben bakarım. Şimdi kameramı bir bakayım, açayım mı? Daha demin fasulyeyi süzerken açtım zannettim ama açmamışım, basmamışım kameraya. Bazen öyle yapıyorum arkadaşlar. Kamerayı açtım sanıyorum. Öyle kendi kendime konuşuyorum. Tencereleri makineye koydum. Et de kaynadı. Kuşbaşım kaynadı. Onu da şöyle kenara alayım. Ben ocağımı temizleyeceğim. Şimdi bu ocakta ben yemek yapamam. Çok batık çünkü. Birazcık bir ıslayayım. Ocak hafif soğudu. İçeride biraz oturdum ben. Bulaşık makinemi de topladım. Esasında bulaşık makinemi daha demin fasulyeyi süzerken toplamıştım sizinle beraber. Ama dediğim gibi ben öyle fasulyeyi süzerken, makineyi boşaltırken öyle kendi kendime konuşmuşum. Neler anlattım arkadaşlar. Türkiye'den baharatlarımı getirdim. İşte bir kova yaprak getirdim. Yarım kova hatta, 4 kilo söyleyeyim. Kilosunu 25 TL'den aldım. O videomu izlediniz mi bilmiyorum. 4 kilosunu 100 TL'ye aldım. Patlıcan getirdim. İşte fasulye, salatalık getirdim. Çerezimi getirdim. Şöyle şurada var hatta şöyle fındık, kara üzüm, çam fıstığı, kaju ağırlıklı. Fıstık almadım çünkü fıstık yenilmiyor. Böyle bir karışım aldım. Kuru üzümlü falan. Hem kan yapsın dedim yiyenlere. Öyle onu aldım. Baharat getirdim arkadaşlar. O gösterdiğim kırmızı toz biberi babam verdi. Kayınbabam aldı. Ben de yine normal yine kırmızı toz biberimi, yine Pul biber, karabiber, yine onları aldım. Biliyorsunuz ben kullanıyorum. Kekik almadım. Kekiğim vardı. Bundan 2-3 sene önce Türkiye'ye gittiğimde 1 kilo almıştım kekiği arkadaşlar. Kekik de hafif geldiği için bir büyük çantaydı. O yüzden o kekiği daha bitiremedim. Az bir şey var daha doğrusu. Kekik almadım. Tek karabiber, kırmızı biber, toz. Bir de pul biber aldım. Başka ne aldım düşünüyorum ama hani öyle buzluğa koyulacak bir şey getirmedim. Yufka getirmedim. Her seferinde yufka getiriyordum. Bu sefer yufka getiremedim. Bilmiyorum, aceleye geldi. Bavul yük hakkımız da 20 kiloydu arkadaşlar. Giderken yük hakkımız yoktu. Tek 8 kilo el çantası hakkımız vardı. Yanımıza alıyorduk. Gelirken yük hakkımız 20 kiloydu. Böyle bir şeyler getirerek değerlendirdim arkadaşlar. İşte lokum getirdim, pişmaniye, öyle şeyler. Kuru pasta. Çocuklar çikolata istedi benden. Ülker'in çikolatalarını getirdim. Bizden Almanya'dan çikolata bekliyorlar. Bense, benim çocuklar ise Türkiye'den kartonla getirdim. Hatta şöyle onları buzdolabına koydum. Şurada şunları getirdim. Şu çekmeceli çikolata, bir de şu Ülker'i çocuklar istediği için getirdim. Dolaba koydum çünkü eriyor arkadaşlar. Burada havalar bir soğuk bir sıcak belli olmuyor. Tamam. Ocağımı temizledim. Şimdi ben etimi de bir ayarlayayım. Etime bir bakayım. Yemeğimi yapayım arkadaşlar. Şöyle şu kadar fasulyeyi ayırdım. Etin hepsini yapacağım. Bir baş soğan doğrayayım. Şuraları önce bir toparlayayım öyle. Buralar toparlanmadan olmuyor. Şuraları güzelce bir toparlamam lazım. Mecbur işimi arkadaşlar sıra sıra yapmaya özen gösteriyorum. Sıra sıra yapmadım mı dağılıyor, kötü oluyor. Şunun şeyi de yıkamıştım, getireyim onu.
Şu cam şeyi soruyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben bunu şeyden almıştım. Nereden? Action'dan almıştım. Kekse, bisküvileri, kuru pastaları yumuşatıyor mu, taze tutuyor mu diye bana yorum geliyor. Çok da yumuşak değil arkadaşlar, pardon. Gevrek tutuyor. Yani gevrekliğini kaybetmiyor, öyle söyleyeyim. Güzel. Paketinden açmış gibi duruyor yani. Ben çok memnunum. Birkaç takipçim almak istemiş. Ama ben de gördükleri için sordular. Ben oraya yazdım ama yine tekrardan burada söylemek istedim. Lavabom da temizlendi. Çok şükür. Yine mutfağım eski haline döndü. Şimdi arkadaşlar, ben yemeğe geçmeden önce şeyi bunun içine koysam, öyle buzluğa koysam olur mu acaba? Sizden fikir isteyeceğim ama ben hep poşetler halinde görüyorum. Böyle koyuyorlar buzluğa. Acaba hepsini böyle koysam hani çıkartıp eritebilir miyim? Nasıl anlatabilirim? Böyle tek tek alabiliyor muyum? İçinden seçebilir miyim? Onu düşünüyorum. Şimdi size de soramıyorum. Çünkü bu videoyu daha paylaşmadım. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Hani böyle donduracağım. Eritirken hepsini mi eritmem gerekiyor? Bilemedim. Bir şey olur mu acaba? Evet, bayağı bir çıktı. Kaç kilo patlıcan aldığımı hatırlamıyorum. 3 kilo mu? 4 kilo mu? Fasulyeyi hatırlıyorum. Fasulye de 2 kiloydu, evet. Yoksa daha mı fazla? Vallahi hatırlamıyorum arkadaşlar. O gün aldım ama kaç kilo aldığımı bilmiyorum. Ben bunu böylece koysam olur mu acaba? Hadi fasulyeyi böleyim.
Düşünüyorum olur mu diye. Neyse, onlar devamsı olsun. Bakalım. Evet arkadaşlar, ben de videomu burada kapatayım. Yemek yapacağım. O yemeği ayrı bir videoda paylaşayım. Çünkü çok uzun oluyor videom. Pul biberim de karşı tezgahta kuruyor. Bu da böyle. Daha getirdiklerimi gösteremedim. Birkaç parça daha bir şeyler getirdim ama şu an unuttum. Yerlerine kaldırdığım için ne getirdiğimi de hatırlamıyorum. Böyle sizlere fikir olsun diye böyle paylaşmak istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videomda tekrardan konuşmak yok, konuşmak değil, görüşmek üzere. Buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.